Birlik galibiyetti işte.
Hatay maçında Fenerbahçe'nin attığı golde pres yapan, hani yaşlı diyoruz ya, pres yapıp topu kapan ve asistin pasını veren oyuncu gene Tadic. Yani adam mücadelenin de içinde. Ve çok saygı duyduğum bir oyuncu. Ben Dzeko'ya da inanılmaz saygı duyuyorum bu arada. Yani herkes yaşına göre konuşuyor ama Dzeko, Dzeko otuz sekiz yaşında.
Dzeko kaç yaşında?
Ama yani bence vücut yaşı otuz falan yani Dzeko'nun.
Çok yaşlı. kırk yaşında. Ya yok be baba.
Hani ya
Çok ağır, görmüyor musun?
Vallahi dün o
Hantal.
Dzeko hep buydu abi.
yüzden sana bunu sordum.
Hantal abi.
Ya Fenerbahçe'nin deplasmanda daha rahat maç oynayacağını kabul ediyor musun diye dün sana o yüzden sordum.
Dzeko yirmi sekiz. Bir şey söyleyeceğim. Evet ben söylüyorum her zaman Fenerbahçe'nin deplasman taraftarı maç kazandırıyor. Yani hiç bırakmıyorlar maçı. Çok iyi takımı itiyorlar. Ben hep şunu söylüyorum. Dünyanın en iyi deplasman taraftarı diyorum. Çünkü niye Kadıköy'de Galatasaray'daki gibi tek bir grup yok. yirmi tane grup var. Her kafadan bir ses çıkıyor. Art niyetli olanlar da var orada. Ama deplasmanda tek bir grup oluyor. Yani herkes tek bir ses çıkartabiliyor ve orada bu sorunlar olmuyor ve çok etki ediyorlar maça yani Fenerbahçe'nin deplasman taraftarı.
Yani bu Kadıköy'de olsaydı yetmişinci dakikaya kadar maç sıfır sıfır olsaydı ciddi problem olurdu.
Çok ciddi problemler olurdu. Yani bu maçı kaybedebilirdi Fenerbahçe.
İşte baskı. Baskı.
O ana kadar olmuştu bence. yetmiş sekize kadar beklemezdi yani.
Ama şimdi ben size bir soru sorayım arkadaşlar. Galatasaray Cuma günü Hatay deplasmanında mıydı?
Evet.
Galatasaray iki puan bıraktı değil mi orada?
Evet.
Fenerbahçe bugün Adana Demir deplasmanında. Oyun olarak hangi oyun sizi tatmin edici oyun?
Ya şimdi nereden
Oyunu bana, oyunu.
doksan dakikaya
baktığına göre.
Heh.
yayarsak
Yani
Yani dört sıfır rakip on kişi, ligdeki en zor durumdaki takım. Ama oyun olarak Fenerbahçe ile Galatasaray'ın oyunu bir teraziye koyun arkadaşlar.
Şimdi ben söyleyeyim. Galatasaray maçında mesela dediler ki Galatasaray'ın gol beklentisi şu kadar. üç elli şudur budur. Bugün Fenerbahçe'nin de dört on dört. Bilmiyorum rekor, rekor mu yani gol beklentisi var. Yani öyle bakarsan abi çok ben de mesela Göztepe maçını derim. Galatasaray Göztepe maçında ya da Eyüp maçında ya da Trabzon maçında ya da ben diyorum ki Galatasaray oynuyor mu bir şey?
Yani Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu oyun hala bir şampiyon şampiyon takım, şampiyon olur bu takım şey heyecanını vermiyor.
ben katılmıyorum.
Ben ikinci devre o heyecanı hissettim.
Ömer abi burada şöyle şöyle katılmıyorum. Eğer Fenerbahçe yetmişten sonraki yani her maçı e, rakibi bir kişi eksik Adana Demirspor standardında bir takımla oynarsa şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi.
Ya bak şöyle Alina.
yetmişten sonra dört gol attı abi.
Abi ilk kırk beş dakika ne oynadı ya bu takım
Daha ne istiyorlar abi?
Abi bak, birincisi bu hafta iki tane takımda, yani Galatasaray'da Fenerbahçe'de eş değerde bir takımla mücadele etti gibi gözükse
kırk beş dakika.
Evet.
de Galatasaray'ın Hatay'la, bak şimdi Galatasaray Hatay, Fenerbahçe'nin Adana Demir.
Bu Adana Demir Hatay'ı yendi deplasmanda.
Hatay'la Adana Demir arasında çok fark var. Adana Demirspor neredeyse U on dokuz takımına
Ligin en
Aynen öyle.
dönmüş.
genç takımı.
Aynen.
Sezon başından bu yana beş kuruş para ceplerine koymuş oyuncular yok.
Peki Hatay'ı nasıl yendiler deplasmanda iki hafta önce?
Bak şimdi.
Ya abi o tek maç
Abi yenmiş olabilir.
Aynı takım.
olur ya.
Abi Allah Allah sen
Hayda.
Kuş taşa çarpar.
o
Ha, çok farklı diyorsun.
Ya sen zaten böyle bakıyorsan konuşacak bir şey yok.
Adana Demir deplasmandaymış Hatay iki hafta önce.
Yani sen Adana Demirspor bak
Nasıl yok ya? Abi tamam Galatasaray muhteşem.
Abi şunu
Özür dilerim.
ya hayır ben öyle bir şey söylemiyorum.
Galatasaray muhteşem. Fenerbahçe çok kötü abi.
Ya ya hiç gerek yok.
Tamam ya ne diyeyim. Geçen hafta gördük mesela Göztepe maçında.
Bak sen
Algı, algıyla.
Müthiş hakem hak
ya ne algısı, siz zaten böyle
Abi siz
kararlarıyla harika oynadınız,
düşünün.
son dokuz maçtaki
kazandınız yani.
Bak Galatasaray'ın
fikstürünüzde tek golle kazanmışsınız bütün maçlarınızı ya.
Ya son on maçın
Galatasaray'ın kötü olduğunu düşünün ya da Fenerbahçe'nin çok
Hayır, Fenerbahçe'de
dokuzunu tek farkla kazanmış bir
iyi olduğunu düşünün zaten.
kötü de,
Galatasaray var. Son
Bak
Fenerbahçe'de kötü de yani Galatasaray'da çok iyi değil ki.
on maçın dokuzunu.
ya Bülent Uslu sen de hemen Fenerbahçe konu olunca hemen hemen bir koltuk çıkıyorsun.
Ama o da kötü tamam da yani o da kötü. Yani
Çık zaten.
Ya dur şimdi üç dört
Galatasaray'ı böyle çok iyiymiş gibi
Çık da.
kişi birleşip üstüme geliyorlar.
göstermenize karşı çıkıyorum
Bülent
Bak şimdi
ben.
sen niye bana destek veriyorsun?
Galatasaray'a karşı hep
Sevgili Ali Naci,
Düşmanım.
bir hep bir birliktelik
Galatasaray bir kişiyi
Ömer abi sen de konuşabilir
var.
kaçıyormuş gibi
misin?
ee,
Herkes
gösterip algı yapmanıza
Aynen.
konuşsun istiyorum. Bir sen konuş.
izin vermem yani. Kusura
Ya
Ses kontrol mü?
bakmayın.
Ses kontrol.
Sen ve ben sessiz kalıyoruz. Kötü oluyor.
koalisyonu kurun
Hayır,
Hep, hep beraber.
önemli değil.
koalisyon mualisyon yok
Ama
Hep beraber.
babacığım ya.
yetmişinci dakikaya kadar
E peki yani sizin yaptığınız koalisyon oluyor da bizim, olmuyor. Bizimki nasıl oluyor ben anlamadım.
ya Ahmet Ercanlar hani söze girmiyordun?
Yani sen aynı fikirde olanlar oluyor, seninle o koalisyon olmuyor.
Yine bak hani söze girmiyordun?
Adam benimle aynı fikirde diye koalisyon
Ya
Ya Ömer
oluyor. Bu nasıl
Samsunspor
Ömer
iş abi?
Başkanı'nın sevgili Ali Naci, Samsunspor
abiyle nerede koalisyon olduk? Nerede?
Hepsini konuşacağız, konuşacağız.
Nerede olduk?
Başkanı gibi kaç tane ligde başkan var söyler misin bana?
Konya Başkanı ya.
Ne?
<clears throat> Samsun, Samsun Başkanı.
Galatasaray. Ya
<clears throat> Vallahi siz.
Ya böyle sesini alır.
Samsun Başkanı diyor. Kaç tane öyle başkan var diyor Bülent demek istiyor şu an.
Sesini alır.
mesela Konya Başkanı Galatasaray Derneği Konya Başkanı'nın ailesi nerede ya?
<laughs> Diyor tamam.
Ya
Konya'daki Galatasaray.
Onu söyle, konuşacağız, konuşacağız.
dün var ya özür açıklamaları bak pardon.
E şeyi
Kadar ya.
Ya
konuş o zaman.
Beşiktaş'ın cevabını
zaten rahatsız,
Alanya Spor Başkanı'nı konuş.
söyleyeceğiz.
çok özür dilerim.
Ahmet Ercanlar.
Cevaptan sonra açıklamasını söyleyeceğiz.
Sevgili Ali Naci bak. Şimdi Samsunspor Başkanı bak bağırmadan şarkı.
Alanya Spor Başkanı'nı konuş.
Samsunspor Başkanı Galatasaray maçından önce çiçekler, böcekler, böyle işte yok Galatasaray şöyle şirincikler bilmem bir şeyler.
Hı. Evet, evet.
İtidalli bir ortam.
Yani Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarındaki şey, bak bunlar ayıp şeyler.
Hı. Ay şöyle.
Bunlar ayıp şeyler.
Ne alaka Galatasaray'la ne alakası var?
Bunlar ayıp
Ya bu çıkışlar
Sesin
şeyler sevgili Ali
her hafta,
kısılır, bağırma.
Naci.
her hafta, her hafta böyle çıkışlar
Sesin kısılır, bağırma.
Ayıp şeyler bunlar.
yaparak. Ya hadi ya.
Yani bak salıncak diyorsan salıncak orada sevgili Ali Naci.
Samsunspor Başkanı'nın gönlünde takım olur. Ya ne güzel, ne güzel ya. Alanya Spor Başkanı Fenerbahçeli.
Kimlerin salıncağa bindiği ortada.
Ala ya tabii canım, indiniz şimdi salıncaktan. Boş ver onu.
Ya plakası G S olan başkanlar var bu ligde ya.
Bir ay önce kendin söylüyordun ya.
Plakası G S ya.
Bir ay önce kendin söylüyordun.
Ayıptır ya.
Bir ay önce kendin söylüyordun.
Bu kadar fanatik Galatasaraylı başkanların olduğu şeylerde maçlardan önce Eyüpspor'un başkanı hiç konuş, konuşmayalım yani.
Ne fark eder? Bandırma Kulübü Başkanı ne? As başkanındı. As başkanındı. Bandırma Kulübü Başkanı.
Eyüpspor'un başkanına bak ya.
Eyüpspor'da çatır çatır çıkıp oynamıştır. Her iki takıma
Ya oynuyor ama yani
Ya
karşı da
abi salıncak
geldiğin yerlere bak.
mücadelesini şey yapmayalım.
Komik.
dersen bak salıncak
Lütfen.
İnsanlar gülüyor zaten.
dersen Galatasaray'ın salıncağına binen çok başkan var. Onu da söyleyeyim sana yani kusura bakma.
Bu arada her takımın mutlaka bir kardeş takımı varmış görüntüsü
Onları gördük mü?
Hayır ne alakası?
büyük bir sıkıntı yaratıyor tabii canım.
Büyük takımların kardeş takımı olur mu ya?
Galatasaray'ın beş tane falan var kardeşim ya.
Beşik, Beşiktaş yüz yıl
Ya Fenerbahçe'nin sözünden çıkmayan kulüpler var. Komiksiniz ya.